Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Streamer Life Simulator'ın, pardon, Streamer Life iki Simulator'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, yayındayız tekrardan. Yayından sonra izleyenlere selam olsun buradan. Beğenmeyi unutmayalım. Abone de olalım. Thank you. Hocam bugün neler yapacağız? Bugün inşallah güzel bir para kazanıp böyle bir beş yüz takipçi olmayı planlıyorum. E, ama onun öncesinde yayın chatimi açmam gerekiyor yan taraftan. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Kanalıma gideyim, kendi kanalıma yandan. Aa, şu an yanı mı görüyorsunuz, şey mi görüyorsunuz arkadaşlar acaba?
Taraftan. Bir dakika.
Heh, tamam. Şöyle geçtim. Tamam, bir dakika geldik. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz, aleykümselam. Abi şimdi yine yayın mı yapalım? Saat kaç? Akşama doğru gibi sanki saat. Şunu kapatalım. Başlat kardeşim. Şöyle oturalım. Biz de karşısına geçelim bakalım. Oo, biz RAM sipariş etmiştik, hala gelmedi değil mi o? RAM lazım bize. Aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam. Müptela demezseniz sevinirim arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir virüs tarayıcısı yapalım. Bu en son bilgisayarımız kapanıp duruyordu. elli sekiz takipçi olmuşuz. beş yüz takipçi olmamız gerekiyor. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Ee, hadi bakalım. elli iki, elli beş, altmış, yetmiş, seksen. Kızın yakışıklılık çak- Şşş, çaktırma. Çaktırma. Oralara fazla bakmayın. Günah. Oruçluyuz zaten. Günah. Tamam. Kapat şunu. Hocam. Hemen O B S'e geçelim. Yayını başlattık. Hadi bakalım. Şu anda şu anda şey yapıyoruz. Yayını başlattık. Yayını izleyemiyorum. Ne yapabilirim izleyemiyorsan? Şunu da açalım arkadaşlar. Belki donate gelir. En son biliyorsunuz ki güzel bir donate gelmişti. Başarı olası yüz yetmiş gidiyor. Bas kardeşim. İnsanlar bunu komik buluyor. Güzel güzel. Abi yüzün ne olmuş yüzüme? Abi videodan çıkıp geldim. Hoş geldin. Tam bakmıyor. Yüzüme ne olmuş kız? Bir beğenirsek yayını sevinirim arkadaşlar. Hatta ben de beğeni atayım yan tarafta geçip bir dakika. Aha, beğeni attım. Çok gecikmeli yayın. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim kardeş? Ne olsun istiyorsun sen? Hayırdır? Stres yüzde kırk üç mü? Oha. Stresimiz baya bir şey olmuş. altmış ve otuz bir dolar bizim şeyimiz varmış. Aldım. Parayı çektik. Drop sorununu çözün. Canım kardeş bak. Para yok zaten. Beni şey yapma. Şöyle gelelim bakalım. on kişi izliyor şu anda bizi. Online diyor. Lakabı Björn. Akış anahtarı falan filan. Drop drop drop. Allah Allah. Ne yapabilirim ama? Akışı kaydet dedik. Beğenir tamam. Çok gecikmeli yayın diyor. Bak bak bak. Şerefsize bak. on beş F P S yayın veriyoruz arkadaşlar. Çaktırmayın. Canım yayın kurulumu yükseltmeyi düşünüyorum. Hangi donanımı almalıyım? Abi K S K mı Göztepe mi? Bilmiyorum canım. İkisini de takip etmiyorum.
Haydi bakalım. Hala bağış gelmedi bu arada yayında ve hala elli sekiz takipçiyiz. on kişi izliyor ama e, bekleyeceğiz bakalım. Şu enerji sıfır olana kadar bekleyeceğiz. Drop sorunu çözün. Drop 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 drop. Ne bu drop ya? Drop sorunu çözün. Bu da drop sorunu çözün diyor bak. Allah Allah. on beş F P S adam olana <laughs> çok bile. Bence de çok yani. Hayırdır? E drop düzelt la. Oha. Bunu banladım arkadaşlar. Yazık. Neyse geri açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Yapacak bir şey yok. E yüzde otuz oldu enerji. Hala bir şey yok. Dışarıda bir gece mi tercih ederim yoksa online oyun oynayarak geçeceğim bir gece mi? Dışarıda bir geceyi tercih ederim bu arada. Yayını izleyemiyorum. Ne yapabilirim kardeş? Ne yapabilirim? Hala takipçi aynı bu arada, takip niye etmiyorlar bunlar beni? Takip etsinler artık, yeter. Allah Allah. Harbi niye takip etmiyor bunlar beni? Ya Rabbi şükür. E drop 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 drop. Arkadaşlar hep drop diyor bunlar. RAM yok ama ne yapabilirim? İnternet kalite sorunu, canlı yayın donuyor diyor. Allah Allah. Bağış da gelmiyor, takip de gelmiyor. Ben durdurdum şu yayını. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu oyunu bilen biri var mı şu anda aramızda? Şunu da kapat. Ee, Dischat'a gidelim. Anon bir şeyler demiş mi? Bunu geç. Ee, yüz dolar. Yok ya. Vermeyeceğim buna yüz dolar. Bunu geç. Kapat şunu. Abi saat kaç? on dört on dokuz. Çık abi şuradan. Çık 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 çık. Tamam. Evet bence de mantıklı. Oho. Lan bu kapı niye içe doğru açılıyor? Ne mantıksız işler. Gerçi içe doğru açılıyor değil mi? Doğru. Lan kedi. Anam kedi mi oldu? Bir dakika. Ne diyor? Yakala. Oha ne oluyor? Bu ne lan? Yemek beceri diyor. Bir dakika şuraya bir gelelim bakalım. Şunu neymiş bu? Beceri aç diyor. Daha fazla enerjiyle uyanabilirsiniz. Azaltır. Ha param yok ki benim. Ben benden bir şey istemeyin Allah rızası için. Har- harita geri gel. Tamam. Oo bak burada evsiz adam varmış. Yazık buna. Ah ah. Ne istiyor bu? Burada kedi vardı. Onu bir daha evcilleştirebiliyor muyuz? Bir daha evcilleştirelim bakalım. Yakala dedim. Atacak bir topun yok diyor. Ben kusura bakma kardeşim. Sana, sana yirmi beş dolar veremem. Geç şuradan. Bir de yaparsan sahiplenebilirsin. Yok yapmam dayı, yirmi beş dolar istiyor. Uyuyabiliyoruz mu? Lan dur. Lan yine yanlışlıkla aldık bak. Aha uyudum. Gün altı diyor. Oh güzel. Şükürler olsun gün altıya geçtik. Şöyle uyan artık, uyan artık.
Oha, dışarıda kim var baksanıza. Açtım. Merhaba, yatağımı kaybettim. Oha. Ne saçmalıyorsun. Lan anime kızı geldi. Sadece bir şakaydı. Sen kimsin? Neden evime geldin? Arkadaşlarımla yüzüme geldim ama beni burada unuttular. Buraya neden geldin? Gidecek hiçbir yerim yok. Seninle kalabilir miyim bir gün bilmiyorum. Ya evet yok, ben direkt evet yazayım. Sana elli dolar ödeyeceğim, kabul et. Gel gel, buyur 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 kardeş. Lan tövbe estağfurullah. Lan niye yere yattı bu? Kedi mi lan bu? Geldi direkt yere yattı. Kardeşim kalk bak şurada yatak var. Ya, gerçi yatak demeye bin şahit ister de. Kalk orada yat kalk. Tipe baksana. Bir dakika. Gün kaç oldu? Bizim kargo geldi mi kargo? Arkadaşlar kötü şeyler düşünmeyin lütfen. Tövbe estağfurullah. Neyse ben bakmıyorum oraya. Lan dur gitti. <laughs> Yine aldım yanlışlıkla. Allah belasını versin bu oyunun. Abi din başlat şunu. Abla mutlu musun abla? Gözü açık uyuyor yazık garibim. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bak hala orada yatıyor ya. Az daha odaklanalım. Ah, Discord, Discord'dan biri gelmiş. Evet gönder. Göndersin bakalım. yedi yüz beş tamam. Tamam. Tamam kardeşim. Ne diyor? Bence yeni bırakmalısın. Kapat lan şunu. Ee, O B S açalım. otuz F P S verdim yayına. Başlat. Haydi bakalım. Direkt bir kişi girdi, görüyor musunuz arkadaşlar? Tövbe tövbe. Ee, şunu da açalım da şimdi o arkadaş şey atacak. yedi yüz dolar atacak. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Drop drop. Abi giren drop diyor. Allah Allah. Bu RAM'i ben ne zaman alacağım? Sipariş ettim ama gelmedi hala. Bağış alındı. Oo, ne oluyor? Biri bağırıyor. Ufak bir destek diyor. Aldım. Eyvallah koçum, parayı alalım. Böyle böyle yolumuzu bulacağız arkadaşlar. otuz F P S şüpheli. <laughs> Şüpheli harbiden şüpheli. Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam. Ee, bu kadar mı? Kaç kişi? dört kişi izliyor. Hiç takipçi gelmiyor. Ne iş? Yayında bir sorun var. Yapacak bir şey yok. <laughs> Dayı benim yayınım böyle. Kamera göster diyorum. Kamera yok. Ben şöyle buradayken, yayındayken bir şeylere bakayım. Mesela Zamazon'a girelim. <laughs> Zamazon. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Zamazon ne hocam? Neyse geldik buraya. Bir kameralara bir bakabilir miyim? seksen. Bizim kaç dolarımız var hocam? Ee, bazı insanların oyun karakterlerine açıklaması... Tamam. Doğru. Tamam. Se- sekiz yüz kırk bir dolarımız mı var bizim? Bir dakika. Aa, ben S S D almadım. Pardon, RAM almadım mı ben?
Güzel bir böyle, aha şunu sepete ekledim. Ondan sonra mikrofonumuz iyi zaten. Bir tane şey alacağız. Ee, RAM almamız gerekiyor. RAM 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 RAM. RAM'ler nerede? Anakart RAM. Ee, dört gigabaytlık bir tane RAM satın almaya başladı. Tamam, güzel. Aa, bizim yedi yüz dolarımız vardı da ben geri adam para atacaktım. Bir F P S ne diyor bak baba. F P S daha da düşüyor dolak, dolaştıkça. Yapacak bir şey yok. Hala bana takipçi gelmiyor bu arada. Neden? Hala takipçi gelmiyor. Bir dahaki güne geçmek istiyorum ama geçemiyoruz da. Ha, Discord'dan bir şeyler gelmiş. Ee, dünyadaki en iyi yayınına hoş geldiniz. Abi adam beş yüz altmış dolarını istiyor da bende beş yüz altmış dolar yok. Yetersiz bakiye. Nasıl, nasıl yapacağız? Yayını izleyeyim. Bu arada herkesin önünde yaptım. Discord'da açtım, adamla para yollayacaktık. Tövbe estağfurullah. E, hala yayına bir şey yok. Ne beğeni geliyor ne takip geliyor. Ben anlamadım ki. Çıkalım mı? Gidelim mi buralardan? E dört kişi izliyor. Bu kaliteyi düzeltin lütfen. Ne diyor? Sadece abone sohbeti yaptım arkadaşlar. Değiştirdim yayının sohbetini. Saat sıfır yedi. Sabah daha sekiz saat. Bizim kız ne yapıyor acaba? Şunu kapat, donate gelmiyor zaten. Neyse gel, aşağıda kalsın, ses gelir zaten bundan arkadaşlar. Ee, Smoke neydi? Oyun muydu Smoke? Aha bak oynayamıyoruz ya. Bu neymiş? Ee, aha. Başarınız yayınımı destekliyor. Lütfen göndermeyi unutmayın. Bu neymiş? Ha, ben bunların hiçbirini alamıyorum ya. Ben buna para verdim. RAM'im olmadığı için oynayamıyorum arkadaşlar. Engelle bence. Bir şey olsun da saat yedi sekiz kırk oldu baksana abi, hala bir şey yok ya. üç saattir yayındayız baksana. Allah Allah. Bu drop'u düzeltin. Drop'unuza sıçacağım şimdi. Kapat. Yayını kapattım arkadaşlar. Donate monate gelmedi değil mi? Gelmemiş. Bunu geç. Ultra otuz iki gigabayt RAM. Ah be, bunları ne zaman alacağız ya? Abi bizim üç yüz altmış beş dolarımız var ama borcumuz da var. beş yüz altmış dolar birine vermek zorundayız. La bu abla yer değiştirmiş ya. Şşş, Mimi kalk lan. <laughs> Kalk yerine yat. Allah Allah. Ee, aha gelmiş. Vallahi gelmiş. Aha al al al. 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 RAM. Tak. B kurulum. Evet şimdi. Şunu at. Bizim RAM'imiz nerede? Budur değil mi RAM? Şunu şöyle al. bir gigabayt RAM varmış lan. Şunu tak. Tamam bu kadar. Bu kadar. Tamam yeter. Başlat bakayım. Değişecek mi? Oo baba daha hızlandı gibi ha. Da şu da üşümesin yazık. Aha dur lan, şeyimiz de var değil mi? Açalım şunu, kameramızı da şöyle alalım arkadaşlar. Kamera da aldım. <laughs> Abi ne zaman biter, ben daha video izlemedim. Canım istediğin gibi kal çıkıp girebilirsin. Fark etmez bana. E ben bunu nereye koyacağım? Buraya mı koyayım?
Şöyle koydum o zaman. Bu beni görecek değil mi? Lan dur. <laughs> Ya yine bunu aldım. Lan ters koyduk. Neyse bir şey olmaz. Ters koyalım. Bu ablayla arkadaşlar yani evimde böyle birisi var. Ve ben bilgisayarda yayın açıyorum. Nasıl ama? İşte bu kadar da sadık bir insanım. Bu arkadaşa sadığım. Baksana şu arkadaşa. Evet şimdi O B S'e girelim tekrardan. Kamera diyorum. Aha. Lan dur, nereye çekiyor bu? Lan arka tarafı gösteriyor. <laughs> Arka tarafı gösteriyor. Bir dakika dur. Çık. Çık çık çık. Lan bu manitayı çekiyor. Bir dakika. Arkadaşlar izleyin şimdi. Nasıl şey yapacağız? Para kazanıyoruz. İzliyor musunuz? Para kazanmanın kısa yolu. Bak bak. Para kazanmanın <laughs> kısa yolu. Bu nereye çekiyor şimdi? Karşı tarafı mı çekiyor? Bakalım. Şöyle kamerayı göster diyorum. Kamera algılanmadı. He, masada olmazsa algılamıyormuş arkadaşlar. İzlemeyin izlemeyin siz de. He, çok meraklısınız ya. Bir dakika şunu alacağım. Şöyle koyacağım ama. He. Şöyle koyayım arkadaşlar. Sonra şunu da alayım. Şunu da şöyle koyayım. Tamam. Kullan. Şöyle yakınlaşalım. Ana kamera <laughs> nasıl çekiyor şuna bak. Dur dur. Bakmayın bakmayın dur. Tövbe estağfurullah. Abi bunlar da yani kamera da çok garip bir yerde ya. Bunu daha güzel bir yere koyamıyor muyuz? Üstte bir yere. Az daha kendime çevireceğim. Hatta şöyle yapayım değil mi? Heh tamam. Güzel. Çaktırma çaktırma. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Kamerayı göster hocam. dört yüz seksen p. Ben pek görünmüyorum ama. Yayını başlat. Aha. Gözüküyoruz. Aha. Şey de oynayabiliyoruz. Bir dakika. Nerede? Ee, smoke diyelim. Oyun diyelim. Vallahi oyuna da girmesi lazım. Yayın yapmak çok eğlenceli. Evet tamam. Bir dakika. Aha. Dur. Bekle. Şunu bir kapat. Şunu da kapat. Çok gecikmeli. Ne yapayım kardeş? Ben kapatacağım, oyun yayını yapacağım. Kapat yayını. Yayını durdur. Ee, nereden yayının şeyini düzeltiyorduk? Bunu kapat. Evet evet kadında sıkıntılar var arkadaşlar. Şunu bir söndürebilir miyiz hocam? Heh tamam. Şöyle alalım, şöyle kenara koyalım. <laughs> Lan bu yine gitmiş ya. <laughs> Şuna baksana. Allah Allah. Şimdi buradan geldik. Ben nasıl şey yapıyordum? Akış ayarları. Ee, zoom diyor. Şöyle yap. Abi hareketi heh, şöyle çek. Heh. Tipe bak. Tipe bir bakar mısınız arkadaşlar? Az daha benim yukarı gitmem gerekiyor ama.
<laughs> Baksana. Dur. Mini kamera, mini mini. O kadar büyük yapmayalım. Şöyle kendimizi de görelim. Tamam. Bu tamam. Bunu kapat. Ee, akışı kaydet, kaydetmesin ya. Ben nereden ayarlıyordum yayını? O B S'ten değil. O B S'ten değil. Web diyorduk. Allah Allah, ben nereden ayarlıyordum? Streamer T ne oluyor hocam tam olarak? Çok yakışıklıyımdır. Evet evet. Çaktırmayın. Premium reklamlar, mod ekibi falan filan. Editör falan var. Oha. Arkadaşlar, bilen var mı ben YouTube'a niye video yükleyemiyorum? Editlemem mi gerekiyor bu videoyu? Bak yükle diyorum, hiçbir kayıt alınmadı diyor. Ama yani bize bir ekstra gelir lazım. Allah Allah. Şunu kapat bir dakika. Bir daha web'e girebilir miyim? Geri gel hocam. Menüye dön. Şurada bir şey yapıyordu. Gel geri. Bills ne hocam? Bills, bills, bills. Bills ne oluyor tam olarak? Aa, internet faturası, kira faturası. Ee, kira yüz dolarımız yok kardeşim bizim, kusura bakma. Abi yayın başlatmayacağım çünkü hem enerjim az. Ha ha oyun oyun gaming. Tamam bir dakika. Bir oyun yayını patlar ya. Oyun oynayalım bakalım. Tamam. İkinci ekran olsaydı keşke oyunda. Takım takımın ölüm maçını başlatalım. Şöyle oyunu da başlatalım. Aha tamam. Şu anda yayın başladı değil mi? Yayın sohbeti diyor. Şeyi nereden açacağız? Aha. Oyun bulundu. E şey, şey aha ne oluyor lan? Lan bu ne oğlum? <laughs> Bu ne? Oha nasıl sekiyor? Nasıl sekiyor şuna bak. Bu drop'u düzeltin diyor. Ne yapıyor? <laughs> Bu nasıl oynamak oğlum? Aa öldük ya. Tüh. Fakirliğin harbi gözüküyor olsun. Bu ne böyle? Aha direkt karşımda çıktı. Lan bu bizden mi yoksa? Allah Allah. Neyse yayında dört kişi var, güzel. Aha bıçakladım onu. Lan yine öldüm ben, nasıl ölüyorum? Bak solda yazıyormuş bu arada ismi. Bekleyelim. Aha birini vurdum. Birini vurdum değil mi? Evet. Vur lan. Öl lan. Aa vurdum. Aa onu da vurdum. Ya ne ara öldüm ya? yetmiş yıl önce C S. Ha dört kişi izliyor. Bu drop'u düzeltin. Drop drop deyip duruyorlar. Param yok. Param olsa alacağım. Oha çok hızlı gidiyoruz lan. Gel lan karşıma.
Hah vurdum. Lan oğlum ben vuruyorum, onlar beni vuruyor ya. Enerjimiz bitince arkadaşlar bir şey alalım. Ekran kartımı alıyoruz artık. Ne alacağız? Bir şey alalım. <laughs> Şu, ne güzel oynuyoruz maşallah maşallah. E yine öldük ya. Hile kullananı ban. Aynen. Yayın ne oldu bizim? Yayın git bitti mi? Bir dakika bakalım. O B S. Ah enerjimiz bittiği için bitmiş. Az bir şey oyun oynayalım ama. Ben merak ettim, bu oyunu <laughs> devam ettireceğim. Hadi öl lan. Sen de öl. Aa, mermi bitti. Aa kaybettin diyor. Sandık envanteri falan. Parayı al diyoruz. Aman C S G O'da da para falan var herhalde. Arkadaşlar bir şeye girelim. Zamazon'a girelim. Oradan bir yayıncı ekipmanları bakacağım. Belki bir şey alabiliriz. Güzel bir şeyler. Soğutucu moğutucu. Lan bende daha şey yok. RAM aldık. Ekran kartı alabiliyor muyuz? Ee, fare, modem, tablolar, lambalar. Bu ne oluyor hocam? Lan ne yapayım ben bunu? C P U diyor. İşlemci. İşlemci alalım mı? Bak bende G P U yok. Soğutucusunu alacağım ha. Oldu paşam. Grafik kartı diyor. Abi böyle çakma makma yok mu güzellerinden bir şey ya? Yok abi yok. Kapat. Akşam olmuş zaten, çık. Yatıyor. Bizim manita ne durumda? Oo gel beraber yatalım gel. Allah kalktı gidiyor. Nereye gidiyorsun? Mimi? Ne oldu kız? Aleykümselam aleykümselam. E ne oldu? Yatacaksın mı? Ne yapıyor? Ben yatıyorum ya. Hadi Allah'a emanet. Yedinci güne geçtik. Yedi gün oldu hala bir şey bulamadık. Abi ben F S yirmi beş yükledim. Oyun Çince ama kaçak siteden. Bilmiyorum canım, ben kaçak site bilmiyorum. Aa manita gitmiş. Manita gitmiş. Aa, sabah mı akşam mı lan bu ne, ne biçim bir hava? Bir dakika şuraları. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Neredeyim lan ben? Ben buradayım. Evim nerede benim? Ben buraya kadar yürümem ha. Şş, alo. A- arayacağım. Birilerini arayacağım. Allah Allah. Kapat şunu. Ben niye buraya geldim? Abi yirmi beş dolar verelim mi ya? Belki gelir. Haydi. Haydi. Başarısız diyor. Bekle bir tane daha var. Gel. Bir tane daha aldım. Gel buraya. <laughs> Kaçma gel.
Hadi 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 alıyoruz. Aldım. Oh vallahi aldık. Vallahi billahi aldık. Tamam gel. Gel pis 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 gel. Gel. Ulan Tom olsun senin ismin. Ne diyor? E, al diyor. <laughs> Haha, elime aldım. Hadi gidelim. Ama ben ne arıyorum burada acaba? Ben merak ettim. Benim burada ne işim var? Hanımefendi merhaba, ne kadar güzelsiniz. Ee, şöyle <laughs> kedi nasıl bakıyor bana baksana. Kedi çok şey bakıyor. Biz de yokuz. Tam tam çaktırmıyorum. Abi araba araba maraba çalabiliyoruz mu şuradan? Arabayla gidelim. Evcil hayvanın eve ışınlandı. Tamam okey. Biz nasıl eve gideceğiz peki hocam? Ben daha buradan böyle yürüyeceğim mi? Burası benim evim herhalde. Hadi bakalım yürüyoruz arkadaşlar. Kediyi çaldı lan. <laughs> Çalmadım lan, evcilleştirdim, top mop verdim. Daha ne olsun? Allah Allah. Evcil hayvanın eve ışınlandı. Tamam anladık. Bir daha niye bildirim atıyorsun? Oha, render alma şeyine bak. on metrede render alıyor. Bas kardeşim bas. Şu solda bir araba var. Çalabilirsek <laughs> arabayla gideceğim. Bakın çalabilirsek diyorum. Alabilirsek demiyorum. Ben ne arıyorum ama burada harbi? Aa, altı bin dolar istiyormuş. on dört bin dolar. Bu kaç dolar? Yetersiz bakiye. Allah Allah. Ciddi misin sen? Bunlar neymiş? yirmi bir bin dolar. Bu neymiş? dört bin beş yüz. Para yok ki alayım. Ama alacağım. Bir gün sizi alacağım oğlum. Siz bekleyin burada. Geleceğim, size de geleceğim. Ne yapıyorsun lan sen? Lan ne oluyor, ben rüya mı yaşıyorum şu anda? Allah, bir tane daha araba bana çarpıyordu az daha. Hadi basalım gidelim buralardan. Evimize doğru gitmek istiyorum artık. Neredeymiş? Aa, yaklaşmışız. Tamam tamam güzel. Abi bu da koşmuyor ya. Koş lan. Koş. Lan durun, bana çarpacaksınız. Bir de demiyor ki durup alayım şunu, yazık yolun kenarında yürüyor diye. Vatan hainleri. Ha Yuşa. Yuşa sen bana burada çok yardımcı olacaksın ha. Gidemezsin bu elinden, haberin olsun. Ben de diyorum neden böyle oldu. Parayı vermedim gibi bir şey oldu. Bir olay. Bunlar ne yapıyor? Bunlar canı sıkılıyor herhalde. Benim evim nerede? Lan evimi geçmişiz. <laughs> Evim nerede olduğunu bilmiyorum. O kadar çok hakimim oyuna. Aleykümselam. Neredeymiş evim? Şurada sağdaymış. Allah Allah. Güzel güzel. Yuşa gitme. Sen burada kal. Aa, burası mı benim evim? La benim evim nerede? Bu mu benim evim? Benim evim mi yok? Yuşa yardım eder misin? Yakışıklı olduğunu için almıyorlar. Evet evet olabilir. Lan çarptı lan çarptı. Allah Allah.
Araba. Adam akıllı bir araba yok mu? Eve ışınla. Araç şu anda evinize park ediyordur. Lan ne aracı? Yakınına ışınla. La araç dedi bu muydu? Lan kornası falan da var ha. <laughs> Allah çarpacağız bir yerlere şimdi. Sen oynuyorlar. Ne oynuyorlar? Allah. Ben nereye gideceğim? Benim evim buradadır inşallah. İnşallah. Aa yazıyormuş lan burada villa diyor. Villa bende yoktur. Rehin dükkanı. Rahat ev diyor. Benimki hangisi? Rahat evdir benimki herhalde. O mudur? Ben büyük ihtimal yanlış gittim. Daha ne istiyorsun? Gidiyor en azından. Doğru doğru mantıklı. Hangisi Yuşacım bizim evimiz? Mavi olan değil mi? İnşallah mavi olandır. Bu arada kestirme diye ormanın içine daldım. İnşallah beni ayılar yemez. Korkuyorum. Korkarım ondan. Aa, yavaş. Yavaş. Çarpma çarpma tamam. Gidelim bakalım şöyle. üç yüz metre kalmış. Aa benim kedim lan bu. Köpekmiş bu köpekmiş tamam pardon. Köpek de evcilleştirelim mi? İkisini kapıştıralım. Aleykümselam. yüz yetmiş metrekare diyor. Bakıyoruz geldik. Geldik mi? İnşallah gelmişizdir. Yeter artık evime gitmek istiyorum. Aa adam ölmüş lan. Neyse bakmayalım. Ayıp ayıp. Benim ev böyle bir yerde değildi ama. Böyle bir yerde miydi? Değildi. Çık kardeşim benim. Hangisi benim evim? Mor olan mı? Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Allah adama çarptım. Ee, biz gideyim ben. Birazcık rahatsızlandım şu an. Biraz kötüyüm. Sonra yine görüşürüz.